Merhabalar. Bugün de gördüğünüz gibi taktik tahtasından anlaşıldığı gibi daha çok Kerem ve Yunus Galatasaray'da nasıl etkili olabilir? Etkili olabilir mi? Bu iki oyuncu adapte olabilir mi? Onlar hakkında biraz konuşmaya çalışacağım ve bireysel olarak değerlendireceğim iki oyuncuyu da. İki oyuncu da aslında ikisi de böyle yani potansiyelli olarak görünen, gelecek sezon belki hani oyuncular olabilir mi diye. Ama şu diğer işte Saracchi, Gedson. Zaten Saracchi büyük ihtimal gitti. İşte Gedson. Buralara çok takılmayalım. Sadece şu iki oyuncu aralarından değerlendireceğim oyunu. Ama bunları da öylesine hani dolsun diye yazdım. Şunları da şöyle ekleyelim. Bu iki oyuncu bu kadroda yer alır mı? Şimdi ben her zaman söylediğim şu ilerideki 1, 2, 3, hatta Gedson oynarsa bu oyunda, eğer Gedson tarzında bir oyuncu olursa, yani birazcık da geriye yönelik bir oyuncu olursa, yani Belhanda olursa mesela, Belhanda'yı da buraya dahil ederim. Şuranın içine, ama Belhanda yani Emre Akbaba ya da Lazar gelecek Tufeksovic. O da olabilir. Hatta buraya ya kalsın Emre Akbaba zaten o tarzda bir oyuncu. Şu dörtlü oyuncunun birbirine çok bağlantılı olması gerektiğini söylemiştim her zaman. Zaten takım arkadaşları da ona göre bağlantılı olacak tabii ki de, ama bunlar da çok bağlantılı oyuncular olması gerektiğini söylemiştim. Şimdi bunlar nasıl oynar? Bir kere şunu söyleyeyim. Bence benim fikrim hani Falcao büyük, yani bu lige gelmiş en kaliteli forvetlerden biri. Sakatlık olması ben asla satılması taraftarı değilim. Yani sezonu çıkarabilecek seviyede olsa ben asla satmam. Onu söyleyeyim yani net. Asla göndermeyi düşünmem. Çünkü çok farklı bir oyuncu. Farklı bir oyuncu değil mi? Çok komple bir oyuncu. Hem Halil'in hani yapabildiklerini yapıyor, hem Muhammed'in yapabildiklerini hepsini yapabiliyor. Hem ceza sahasında oynayabiliyor, hem paslı oyuna katılabilen oyunculardan biri. Mesela Halil ceza sahasından daha çok paslı oyuna katılabilen oyuncu. Muhammed de tam tersi bir oyuncu olduğu için söylüyorum. Falcao ama bunların ikisini de çok rahat yapabiliyor. Ha, Yunus ve Kerem bunlar nasıl başarılı olabilir? Şöyle başarılı olabilir. Yunus aslında daha çok hani topla kat edebilen bir oyuncu ama daha çok böyle Abdülkadir Ömür tarzında oynuyor burada. Yani şöyle anlatayım. Burada böyle yani ben Galatasaray'da hep söylemiştim bu tarafta eksik var diye. Bu tarafta sol ayaklı bir oyuncu eksiği var. Sol ayaklı oyuncu olmasının sebebi buradan sol ayaklı olduğu zaman içeri kat eden bir oyuncu oluyor. İçeri kat eden bir oyuncu olduğu için artık yani kanatlardan daha çok çizgileri kullanmaktansa içeriği kullanmalarını tercih ediyorlar. Çizgileri daha çok beklere bırakıyor büyük takımlar. Büyük takımlar değil, çoğu takım öyle yapıyor. Öyle de olması gerekiyor aslında. O yüzden burada sol ayaklı bir oyuncu olması lazım. Ya da sağ ayaklı bir oyuncu olacaksa Feghouli tarzında işte daha çok içeriye kat eden ya da Babel tarzında, yani daha çok paslı oyuna katılan bir Feghouli ya da Babel tarzında bu taraftan topla kat edebilecek bir oyuncu olabilir. Diğer türlü mesela burada Kerem oynamaz. Burada da Yunus oynamaz mesela.
Yani ikisi tam ters oyuncular. Çünkü Yunus da boş alanlara koşu yapabilen bir oyuncu. Kerem de. Sen burada oynatırsan Yunus'u, burada Kerem'i oynatırsan bu sefer bu da burayı kullanacak. Bu da burayı, bu sefer sıkışacak beklerler. O yüzden mantığı yok. Yani kontra takımı olursun. Oynarsın anlarım ama kontra dışında hiçbir mantığı yok. Ve şu ilerideki oyuncu çok önemli. İlerideki oyuncu nasıl önemli? Burada herhangi bir topla mücadele ederken, topla işte oynanırken mesela Halil gibi bir oyuncu olursa burada katıldığında sürekli mesela şuraya bu oyuncular onu takip edeceği için demiştim. Şöyle biraz yakınlaştırayım şöyle. Şu bekler çıktığını varsayalım. Şu ileride varsayalım. Şu kanat oyuncularla eşleşti diyelim. Şimdi ben buradan topu geliyor. Şimdi hücum planı çizdiğimizde buradan top geldi. Buraya gitti. Emre Akbaba buralarda. Şimdi birincisi şöyle bir ihtimal var. Bu oyuncu buraya gidebilme ihtimali var. Bak şu iki koridor arttı. Ya da bu oyuncu gelirse burası buraya gidebilir demiştim. Hatta Göztepe maçında Kerem bunu çok iyi yapmıştı. Halil sayesinde demiştim. Bu maç yani Yunus'u da aynı şekilde kullanmak istiyorsa artık bu futbol böyle oldu. Yani diyor ki mesela eskiden daha çok gol atılıyordu hatırlarsan santraforlar. Bu sene santraforlar o kadar çok fazla gol atmadı. Harry Kane mesela İngiltere Ligi'nde gol kralı 23 golde. Niye? Çünkü kanatlara oynamaya başladı artık takımlar. Yani kanat oyuncuları artık gol atıyor. Oyun daha çok forvetten ziyade şunlara, yani kanat oyuncuları, orta saha oyuncularını biniyor oyun. O yüzden artık forvetler diğer oyunculara alan açan tarzda oldular. Çünkü boş alanlar oynama sanatı demiştim ya futbol. Sen boş alan oluşturman için en uçtaki oyuncunu oyuna katkı sunman lazım ki sürekli boş alan olsun. Yani bek çıktığı anda bak arkası boşaldı. Burası boş olsun. Ya bak şurası bomboş oldu bak. Hep böyle değerlendirirler. Ya buradan kanatlarla buraya gittiler ya da orta saha oyuncularının hani half space diyoruz ya şuradaki şu alanlara half space diyoruz ya buraya boşluk alanları. Buraya koşu yapmalarının hani sürekli biliyorsunuz yani güncelde hep half space koşular, half space koşuları diye. Niye? Onun sebebi bu. Bak ne oldu? Bu oyuncu buraya giderse buradaki half space oluşuyor. Bir boşluk oluşuyor. Buraya koşuyor. Oradaki oyuncu oradaki oyuncu oluyor. Burada da ne yaptı? Hep iç oyuncuları koşturdular ya da kanat oyuncuları. Niye mesela Kevin De Bruyne en gollü sezonlarından biri oynadı. İlkay öyle. Phil Foden öyle. Yani onun sebebi ilerideki oyuncu artık Bernardo Silva gibi daha çok Kevin De Bruyne gibi zaman zaman. Zaman zaman Phil Foden'ı kullandı Guardiola. Hani sürekli değiştirdi orayı. Gabriel Jesus kullandı. Orada skorer oyuncu istemedi orada aslında çok. Orada daha çok topu kaybetmeyen ve kanatlara şunun bir önemi yok. Buraya gittim. Bu topu aldım. Bu topu aldım evet. Bu buradan geldi ama bu topu kullanamayan bir oyuncu olursa ne dedim? Larin'de söylemiştim. Bu topu kullanabilen oyuncu değil. Mesela bu buraya geldi. Şuraya pas attı. Yunus gitti topla. Bir hücum opsiyonudur. Hücum planıdır. Ya da hiç topla oynamıyor diyelim. Mohamed buraya top gösteriyormuş gibi geldi. Gedson bunu görünce arkasına top attı. Yunus direkt gidebilir ama burada topu kullanamayan bir oyuncu olursa sen bu topu attığında burada top kaybı yapıyorsa o zaman hiçbir şeyin mantığı yok. Düşünsenize bunlar koşuya çıkıyor full. Burası da gitti. Bu burada topu kaybetti. Tamam 3 kişi direkt düştü oyundan. Kendisi de düştü. Direkt kontra atak yiyebiliyorsun. O yüzden bu ileride Bernardo Silva'yı top tekniği çok yüksek oyuncu olduğu için burayı kullanıyor. Diyor ki ben Bernardo Silva ile Kevin De Bruyne'yi ileride kullanırsam top kaybı az yaparlar, top teknikleri yüksek. Diğer oyuncular daha rahat eder diyor. Mantık bu yani. Ama bazı takımlarda şöyle oynuyor. Mesela daha çok Beşiktaş'tan örnek vereyim buna. Diyor ki ben burayla burayı mesela atıyorum Babel salladım şu an. Muhammed ikisi de arkaya gidebilen oyuncu değil mi? Savunma arkasına gidebilen derken yani bunlar buralarda buluşabilen oyuncu. Bir tane de Ghezzal gibi bir oyuncu. Yani daha çok bu tarafta oynadığında içe kat eden, kat ettiğinde ya derin toplar ya da arkaya doğru toplar atan oyuncu oluyor genellikle. Ya da bu tarafta aynı şekilde mesela deneniyor. O yüzden Yunus içeri kat edebilen bir oyuncu. Kerem'le oynarsa Muhammed yerine aslında Halil gibi bir oyuncu olursa ikisi için çok daha iyi olur. Ama Yunus, Muhammed, Kerem kötü olmaz. Niye? Muhammed buraya gidebiliyor. Kerem buraya gidebiliyor. Yunus buradan içeri kat ettiğinde, ama buraya geldiğinde Yunus şöyle mesela topu sürdü diyelim. Buradan bek devam etti buradan. Sağ bek Yedlin. İşte burada Yunus'u takip etti bu bek. Bununla birlikte geldi. Bak bunun önü boşaldı. Boşaldı. Boşaldı mı? Evet. Bunlar geriye gitti diye mecbur stoperler geri çıktı mı? Çıktı. Emre Akbaba'nın önü boşaldı mı? Evet. Yani böyle bir opsiyonu var. Yunus üzerinden döner artık burada oyun. Yunus mesela buraya pas attığında böyle başarı gelebilir. Ha, Yunus biraz Adana Demir'de kendini de geliştirdi. Bence fizik olarak yani ben hep söylüyorum altyapılarda sorun yok. Asıl sorun Türkiye'de üst yapılarda. Çünkü altyapı yani bir oyuncu bulur, belli bir seviyeye getirir. O seviyeden sonrası maksimum potansiyelini üst yapı ulaştırır. Onu fizik olarak, her şey olarak. Yoksa altyapımızda sorun yok yani. Futbol altyapı sorunu demek futbolcu bulamama sorunu. Öyle bir sorunumuz yok ki futbolcu bulamama diye. Futbolcuları buluyoruz ki görüyorsunuz yani Çağlar hepsi gidiyor. Mustafa Kapı. Bizim üst yapı sorunumuz var. Bunu her zaman söyledim. Yunus bunu geliştirirse eğer bu takımın iyi bir parçası olabilir. Ha Onyekuru'nun ben yani bu arada Onyekuru transferi mesela gerçekleşeni yani istemiyormuş Fatih Terim. Onun sebebi de bence Kerem. Çünkü Kerem hem Türk hem Onyekuru'nun yapabileceği işleri sana verebilecek tarzda bir oyuncu. Savunma arkasına koşuları yapabilecek bir oyuncu. Ve şöyle bir mesela Yunus daha topla daha iyidir. Kerem'in biraz daha topsuz koşuları daha iyi. Ama hani bu taraf top mesela daha demin bir örnek verdim değil mi? Buradan içeri kat edebilir. Kerem de aynısını yapabilir. Yunus da buralara gidebilir. Yani Kerem de mesela buradan kat ettiğinde Emre Akbaba yine boş olabilir Gedson'da. O yüzden ben iki oyuncunun da topla kat edebilir ve buradaki oyuncu eğer Halil olursa nasıl olur? Buradaki oyuncu Halil olursa da çok çok daha iyi olur. Ha Muhammed olursa kötü olmaz bak. Ama Halil olursa daha etkili olur. Çünkü bu sefer iki oyuncuyu sen topla oynattırmaktansa buradaki Halil'i şu oyuna dahil edersin. Genellikle büyük takımların çoğunun yaptığı gibi. Şu savunma çizgisini biraz geriye çekersin. Hatta Galatasaray'ın en büyük sıkıntılarından biri biliyorsunuz. Yani savunma çizgisi geride olduğu oyunu açamama sorunu. Bu sorun da buradan kalkmış olur. Buraya Halil'i oynatırsan Halil gibi oyuncu. Falcao mesela bunu iyi yapabilir. Buraya gittiği zaman savunma çizgisi mecburen öne çıkıyor. Mecburen. Çıktığı anda bak iki oyuncu da buraları kullanabilir. Şöyle gidebilir. Mesela Gedson direkt buraya oynayabilir pas artık.
Bu sefer başarılı olabilir. Ben iki oyuncunun da yani ikisini aynı anda oynatabileceğini düşünmüyorum. Ama Türkiye'nin liginden dolayı yani bu. Ama ben iki oyuncunun da Yunus'un da Kerem'in de bu oyunda başarılı olabileceğini düşünüyorum. Buradaki oyuncu genellikle dediğim gibi yani nazar düşünülüyor. Bence olur. Niye? Çünkü Emre Akbaba tarzında bir oyuncu. Eğer burada Gedson gibi az skorer bir oyuncunuz varsa buraya yani 10 numara artık bitti. 10 numara kesinlikle bitti. Çünkü artık 10 numara diye bir şey kalmadı. 10 numaralar artık 9 numara da oynuyor. 10 da oynuyor. 8 de oynuyor. Her bölgede oynadığı için 10 numara kalmadı diyorum. Emre Akbaba bir 10 numara oyuncusu değil mesela. Yani eskiden kalmış artık böyle öyle oyuncular. Artık yok. Oyun futbol değişiyor diyorum. Sürekli değişiyor. Bu değişimi zaten istatistiklerde yine göstereceğim. Anlatacağım nasıl değiştiğini de. Bu oyuncu eğer Gedson tarzında mesela Lemina olursa burada sallıyorum. Lemina tarzı bir oyuncu olursa Gedson yerine yine aynı şekilde 10 numara bir oyuncu lazım. Ama Gedson yerine Belhanda olursa nasıl olur? 2 Belhanda olur mesela. 2 Belhanda olur. Ya da Emre Akbaba yerine Bakasetas tarzında bir oyuncu olması lazım. Burada eğer iki tane oyuncunun biri pasör, yani skorer oyuncu olması lazım orta sahalardan biri. Bak mesela City ne yapıyor? Hem İlkay hem Kevin De Bruyne. Niye? İkisi de skorer. İkisi de hem 8 numara gibi oynuyor ama gidiyorlar arkaya. Şöyle oynuyorlar yani buralarda. O yüzden Kevin De Bruyne ve İlkay'ı tercih ediyor. Ya da bazen Kevin De Bruyne en uçta kullandığında Fernandinho Rodri'yi tercih ediyor. Onun sebebi de hani daha uçta kullanabilmek için. Artık Kevin De Bruyne topsuz oyundan çıkarmak için. Çünkü buradaki oyuncu, şu oyuncu topla oyuna çok katılırsa bu oyuncu Muhammed'in yaptığı etkiyi yaratmaz. Yani bak şimdi bunun markajı kim? Bu değil mi? Şöyle bir markaj, orta saha markajı diyelim. Sen bu adamı buraya çekmen hiçbir şey ifade etmez. Anca şunu ifade eder. Hiçbir şey ifade etmez. Yanlış bir terim oldu aslında. Buraya çektiğinde burada bir boşluk bulursun. Yani direkt kaleye gitme gibi bir imkan varken bu ileride bir topla bak kaleye gidiyorsun. Bu buraya çıktığı zaman. Ama burada bir topla boş alanı bulursun. Bak bu yanlış demiyorum ama kaleye gitme mesafeni kısaltır. Yani uzatır pardon. Bir tane daha opsiyon kullanmak zorunda kalırsın. Ama bu oyuncu topsuz olursa, topsuz kullanılırsan bir tane oyuncu, bu sefer Muhammed'i topla kullanırsan ya da buradaki bir oyuncu. Mesela şurada diyelim hiç topa gitmiyor diyelim. Bu burada ikisi markaj altında kaldı. Bu oyuncu topa bakacak değil mi? Buradaki topa bakıyor. Bütün oyuncular zaten Türkiye'de topa bakıyor. Bu oyuncu buraya çıktığında hem bak bu gidebilir. Burası mesela atıyorum buraya doğru gitti diyelim. Bu da markaja mecbur bunu gelecek. Bak burası da boşaldı. İçeriden de half space koşuları yapılabilir. Ben o yüzden diyorum buradaki oyuncu biraz topsuz oynaması daha mantıklı diye. Ama toplu oynayabiliyor mu? Oynayabilirse çok çok daha iyi. Hem ben buraya gider toplu oynarım hem arkaya koşu gösteririm. Yapabilirse daha iyi tabii ki de ama yani bunu Türkiye'de beklemek, yani hepsini beklerse zaten o Kevin De Bruyne oluyor. O yüzden buradaki oyuncu biraz daha böyle oynayabilir. Ben yine dediğim gibi Yunus ve Kerem özelinde iki oyuncu da birbirine biraz biraz benzer diyeyim. Aslında Kerem daha arka savunma arkasını kullanabilen, Yunus öyle değil. Yunus biraz daha topla iyi oynayabilen, topla haşır neşir bir oyuncu. Ama şu kadro kötü olmaz. Burası Halil olursa da kötü olmaz. Yani sol ayaklı sağ iç, sağ kanat, sağ ayaklı sol kanat artık böyle oynanması gerekiyor. Ya da dediğim gibi mesela Feghouli oynatacaksın burada. Feghouli oynattığın zaman bu topu buraya çektiğinde yine iç pasları yapabilecek. Orta sahayı fazlalaştıracak mesela. Feghouli oynatırsan ne olur? Feghouli oynuyorsa burada Gedson'un pozisyonuna gelmeye çalışacak Feghouli. Bu sefer sen şurada, şu tarafta bu tarafa koşu yapacak oyuncu kullanman lazım. Hem Gedson hem Feghouli hem buraya Lemina bilmem ne koyarsan çok çok kötü bir oyun olur. Yani aslında biraz şöyle. Bu bekin buraya bindiriyor mu? Bindiriyor. Şuradaki oyuncun, şu oyuncun içeri doğru kat ediyorsa, tamam mı? Bu bek gitti. Bu da bununla geleceği için burası boş kaldı. Bu da buraya koşu yapması lazım. Yani boş alanları değerlendirmek lazım. Buradaki oyuncuları öyle kullanmak lazım. O yüzden ben yine Yunus ve Kerem üzerinde yine başarılı olacaklarını düşünüyorum. Yunus kalmalı mı? Bence kalmalı. Çünkü bu tarafta yani geçen sene mesela Ömer Bayram Galatasaray'ın çok farklı oyuncusu demiştim. Yani kalitesiz ama tempo eksikliğini en giderebilen oyunculardan biri. Niye? Ne eksikse eğer o oyuncuda o varsa Emre Akbaba çok farklı bir oyuncu. Emre Akbaba mesela bu takımda kesin olması gerekiyor. Ben normalde fiziğini falan hiç sevmiyorum ama kesin olması gerekiyor. Niye? Çok farklı bir oyuncu. Emre Akbaba yerine burada istersen yani çok iyi bir oyuncu koy buraya. Yine Emre Akbaba performansını alamazsın. Çünkü Emre Akbaba hani diğerlerinden farklı. Farklı olduğu için zaten isteniyor bu oyuncu. Aynı şekilde Ömer Bayram da öyleydi. Farklı oyuncu. Tempoyu kazandıran oyuncu niye en iyi oyuncu oldu? En iyi oyunculardan biri oldu. Çünkü tempo eksikse tempoyu kazandıran oyuncu en iyi oyuncu olur. Bu bu kadar basit yani. Burada da aynı şekilde. Senin sol ayaklı oyuncun yok. O yüzden Yunus önemli oyuncu olabilir. Sol ayaklı oyuncu olmadığı için önemli oyuncu olacak artık. Ama sen buraya gidersin işte çok önemli bir sol kanat alırsın. Sağ kanat alırsın sol ayaklı. Ya da sağ kanat sağ ayaklı ama içeri kat eder. O zaman Yunus biraz geri planda kalabilir ama şu planda bence takımda tutulması gereken oyunculardan biri, keza Kerem de öyle. Halil yani fizik olarak kendini geliştirirse çok çok iyi olur. Geliştirmezse de çok bir yararı olmaz. Ama sezon başında yine dediğim gibi yararı olacaktır. Şu iki oyuncu üzerinden böyle değerlendirdim. İstatistikler olarak artık futbolda hani böyle değiştiğini biraz göstermeye çalışacağım. İstatistiklerde de göstermeye çalışacağım videolarımda. Bir de Euro 2000 yani 21 mi artık 20 mi ne deniyorsa o yaklaşıyor. Tek tek böyle takımları biraz analiz edeceğim ve Türkiye milli takımını daha çok analiz etmeye çalışacağım. Hani oyuncuları tek tek bizzat ne olduğunu, oyun planı nasıl olduğunu, neden bazı oyuncuların çağrılmadığını, neden bu oyuncularla oynaması gerektiğini analiz etmeye çalışacağım. Onları da yavaş yavaş kanalıma yükleyeceğim. Yani abone olabilirseniz sevinirim. Ben yararlı olabileceğimi düşünüyorum size. Siz de zaten kendinizi öyle beğeniyorsanız içeriklerime abone olun. Yoksa diğer türlü abone olmanızı falan istemiyorum yani. Yine bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben içeriklerle yine karşınızda olmaya çalışacağım dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.